Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Ağustos ayı İkizler Burcu kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım ikizler için neler söyleyeceğiz, ne gibi yorumlarda bulunacağız arkadaşlar. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, tüm, tüm dileklerinizin gerçekleşeceği bir Ağustos ayı diliyorum. İkizler Burcu'na ve bütün burçlara. Ee, kısa hatırlatmamı yapayım, sonra falıma başlayayım çünkü burada çok güzel şeyler gördüm. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız, yani hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız videoları yüklediğimiz anda size bildirim gelecektir arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar kısmına, yani alt kısmına Instagram hesabının linkini bırakacağım. Linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Evet, şimdi falımıza geçelim. Burada İkizler Burcu'nun çok güzel bir hayali gözüküyor. Hayal kuruyorsunuz ve hayalinizin karşısında apaçık tertemiz e, yer çıkmış. Yani bir yerden bakarsınız ya, hayalinize öyle bakıyorsunuz ama o kadar temiz ki, yani bu kadar belirgin çıkması da şu demek, e, gerçekleşme ihtimali çok yüksek demiş. Kurduğunuz bir hayalin gerçekleşme ihtimali çok yüksek olabilir arkadaşlar. O yüzden bu kadar belirgin çıkıyor diyebilirim. Bir yolunuz var. Yolun başında biraz sorun var. Yani gitmek istediğiniz bir yol ya da gitmeniz gereken bir yolun başında biraz pürüzlerle uğraşabilirsiniz. Vazgeçebilirsiniz ama vazgeçmezseniz yolun sonu açık. Sonuna kadar gidiyorsunuz arkadaşlar. En başta bir pürüz çıkacak, bir sorun çıkacak ama ben uğraşmak istemiyorum deyip vazgeçerseniz tabii ki gidemezsiniz ama vazgeçmezseniz yol açık, onu söyleyeyim. Yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı da olabilir bu. Bir gidiş yolu vardır ya, yapmak istediğiniz şeye ulaşmak için bir rota belirlersiniz. En başta sorun yaşarsınız. Vazgeçerseniz yapamazsınız. Vazgeçmezseniz devam edersiniz. Onun gibi bir şey. Yol açık ama en başta biraz sorun var. Bir de bir yol var. Düşündüğünüz, istediğiniz ya da hayalini kurduğunuz, gitme planları yaptığınız bir yol var. Bu yola da e, bu yola da gidebilirsiniz. E, çünkü şey açık çıkmış ama zamanı olabilir. Çünkü çok belirgin değil. O yüzden biraz zamanı var diyebilirim. Ağustos sonuna denk gelecek olabilir. Evet, şimdi o iç sıkıntısı çok fazla. İçiniz çok sıkılmış, yüreğiniz kabarmış. Bir şeyi çok dert ediniyorsunuz arkadaşlar. Dert ettiğiniz bir mevzu var ve o sıkıntı onun etrafında dönüp dönüp duruyor. Yani o konu Epeyce bir size dert oluyor diyebilirim. Kafanızı kurcalıyor. O da sıkıntı yaratıyor. Bakın ben biraz önce esnedim. O da bir kahve falına bakarken, birinin falına bakarken esniyorsanız o karşı tarafın enerjisini, yani nazarını çektiğiniz için esniyorsunuz. O kişi de nazar olduğu için siz esniyorsunuz demektir. İkizler Burcu da Ağustos'ta nazar çekiyor diyebilirim. Çünkü Ağustos'un başında ve hatta sonunda da çıkmış. Ee, nazar var. Yollara gideceksiniz arkadaşlar. Gideceğiniz yollarda nazar çekeceksiniz. Nazar değecek. Hatta Ağustos'un başında bayağı yoğun bir nazar enerjisi altında olabilirsiniz. Bolca dua okuyun diyebilirim. Ee, ama hani nazar enerjisi tabii ki öyle gelir geçer. Duayı oku, okuyun, kurtulun. Çünkü göz aydınlıkları var. Bu göz aydınlıklarının tadını çıkarmak istiyorsanız bolca dua okuyup kendinizi temizleyin arkadaşlar kötü enerjiden. Ee, yani olumlu gelişmeler sizi sevindirecek haberler alacaksınız diyebilirim. E, haberler var. Arka arkaya böyle iki üç tane haber, sanki birer gün arayla haber gelecek size ama temiz haberler. Bir de bir insan çıkmış, böyle size ulaşmaya çalışan bir insan var ama önünde hani duvar olur ya, kapı duvar oldu derler yani, o şekilde bir duvar var ve gelemiyor. Arkadaşlar muhakkak okuyun kendinize. Acayip esnemeye başladım ben. Kötü, yani nazar enerjisi çok fazla var. Çekeceksiniz üzerinize. Olabilir de yani o normalde de enerji, nazar enerjisi olabilir. Bolca dua okuyun ve arınma çalışmaları yapın, tavsiye ediyorum. Yani şu da olabilir. Hani bir kişi gelecek dedim ya, gelemiyor, önünde kapı duvar var. Hani bir adım atmak istersiniz bir kişiyle. Ee, ama o kişi bir türlü e, o adımı atmaz, gelmez ya da sizinle beraber o yola girmez. Bundan e, bunun sebebi önünde bir duvar ve o duvarı aşamıyor. Bu düşüncesi olabilir, çevresi olabilir, yaşadığı bazı şeyler olabilir. Yani bir şeyi engel olarak görüyor ve o, o engeli aşamıyor. Bayağı da kapamış yani o engel. Bir şey yapmıyorsa yanınızdaki biri, bu partneriniz olabilir, duygusal anlamda paylaşım içinde olduğunuz bir insan olabilir. O yaşadığı bir şey onun önüne duvar gibi dikilmiş ve ondan kaynaklı adım atamıyor. Hani istememesinden, kaçmasından ya da hani başından savmasından kaynaklı değil. Bir şeyin engel olmasından. Ee, birileri bir konuda konuşuyor arkadaşlar. İki kişi karşılıklı böyle oturmuş konuşmuş. Ve siz de karşıdan görüyorsunuz gibi ya da bir şeye şahit olacaksınız diyebilirim. Bir mevzu olacak ve o olan mevzuyu siz şahit olacaksınız. Hani biri der ya, ya ben o kişiyle görüşmüyorum ya da ben oraya gitmiyorum, hiç görmedim filan der. Uzun zamandır görüşmedim, görmedim der. Ondan sonra pat diye karşınıza, önünüze düşer. Görmediğim dediği kişiyle konuşurken, otururken, sohbet ederken görürsünüz. Onun gibi bir şey var. Bir şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Gözünüzle göreceksiniz.
Ev meselesi var. Evin içi temiz çıkmış. Evde bir sorun varsa, evde yaşanan bir problem varsa, evle alakalı bir sıkıntınız varsa hallediyorsunuz arkadaşlar. Bu aile içerisinde yaşadığınız bir problem de olabilir. Ev almak, ev satmak, evinizle alakalı yaşadığınız bir problem de olabilir. Ee, bir kişi var. Bu sizsiniz büyük ihtimalle. Bayağı bir yük yüklenmişsiniz arkadaşlar. Sırtınızda koca bir yük var ama tam da omzunuza bir e, kartal, şahin derler ya. Öyle bir hayvan var. Kartal diyeyim ben buna. E, yani güç sahibi olacaksınız. Evet, çok yükünüz var ama bu yükü kaldıracak güç geliyor. Sabredin arkadaşlar. Balık çıkmış, tavus kuşu çıkmış. Ee, birçok hani Bremen mızıkacıları gibi olur ya ama burada kısmet anlamına gelen hayvanlar üst üste çıkmış. Bir kısmet artışı ya da yeni bir kısmet karşınıza çıkabilir. Bu bir insan da olabilir çünkü net bir şekilde olmadığı için bir insandır, bir iştir diyemiyorum. Ee, bir insan da tanışabilirsiniz, yeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda iş hayatınızda da çok olumlu gelişmeler olabilir. Çünkü kısmet anlamına gelen hayvanlar üst üste çıkmış. Bu da e, bayağı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız demek. Şişman bir adam çıkmış burada. Ben adama benzettim. Bayağı böyle kilolu, iri yapılı bir erkek. E, kucağında bir yük var. E, karşısında da üç kişi var. Bir şey getirip verecek size. Hani e, böyle bir miras paylaşımı olur ya, hak ettiğiniz zamanında vermezler. Getirip eliyle verecek gibi. Sıkıntısını yaşayacak ya da vermediği bir şey, hakkınızı yenen bir şey varsa hakkınızı yiyen kişi sıkıntısını yaşayıp sonra sizin hakkınızı gelip size teslim edecek. Öyle söyleyeyim, öyle durumlar içerisine gireceksiniz. Onun bir sıkıntısı var, problemi var yani o konuyla alakalı sizi sıkacak bir durum. Ama sonrasında rahatlıyorsunuz zaten. Ağustos sonunda bayağı rahat bir şey geçireceksiniz. Böyle bir masa gibi bir şey var. İki tarafında mı biri oturuyor diyeyim, biri de ayakta hizmet ediyor gibi. E, ya bir davete katılabilirsiniz ya da toplu bir görüşme, bir anlaşma süreci geçirip hani masaya oturulur ya, anlaşma için hadi masaya oturalım derler. Öyle bir durum olabilir. Bir anlaşma sürecinden geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama olumlu çıkmış ya da e, iş görüşmesi de olabilir çünkü aynı şekilde öyle bir görüşme e, şekli ona benzettim yani. Biriyle e, bu görüştüğünüz hayatınızda olan biri olabilir. Çünkü duygusal anlamda paylaşım yaşadığınız bir insan gibi gözüküyor. E, bir şey, biriyle bir birlikteliğiniz var ama kafanızı kurcalayan bir mesele var diyeyim. Bir türlü halledemediğiniz, o soru işaretine cevap bulamadığınız bir mesele uzamış gitmiş. Size bir türlü e, bir şey Ee, ya da cevabını bugüne kadar bulamadığınız bir meseleyi aydınlığa kavuşturacaksınız arkadaşlar. Aydınlık çıkmış. Temiz çıkmış yani. Ağustos sonunda böyle bir yerde duruyorsunuz. Bir kişi oturuyor karşınızda. Ee, biriyle karşılaşacaksınız. Ama nazarı çok değecek. Çok dikkat edin arkadaşlar. Çok nazar değecek size. Hem Ağustos başında hem Ağustos sonunda. O yüzden bol bol dualarınızı okuyun. Dua okumayı, arınma çalışması yapmayı eksik etmeyin diyebilirim sizin için. Şimdi sıkıntı dediğim gibi kabarmış içinizde, bayağı kabarmış. Hatta bir insandan kaynaklı çok sıkılıyorsunuz. Bir insan sizi çok sıkıyor diyebilirim. Ee, burada yani bir insan var, hane içinden biri gibi sizi bayağı bir zorluyor ve sıkıyor. Aa, burada fil var. Bir şans elde edeceksiniz. Hani biri sizi çok sıkıyor, zorluyor ama şans elde edeceksiniz. Elinize bir fırsat, bir şans çıkacak arkadaşlar. Ama bir kişi sizi aşırı derecede zorluyor ve üzüyor. Yüreğiniz kabarmış, onu söyleyeyim. Hane dışı genelde temiz çıkmış, bir sorun yok. Hane içinden kaynaklı bir sorun var. Yani e, hayatınızı zorlayan bir insan olabilir. E, ama sizi zor, size sıkıntı veren bir insan diyeyim, aileden biri. Onun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ee, devam edecek gibi biraz sabredin diyebilirim arkadaşlar. Ama şans geçecek elinize. Bu şans da e, bu sıkıntıdan kurtulacağınız ya da o kişiyle olan probleminizi aşacağınız anlamına gelir. Çok güzel bir kart gördüm burada. Hayatında kimse olmayan İkizler Burcu'na yeni karşılaşmalar, yeni başlangıçlar, yeni aşklar geliyor diyebilirim. Çok güzel bir aşk kapınızı çalabilir arkadaşlar Ağustos ayında. Sakın sakın gözünüzü kapatmayın fırsatlara diyebilirim. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.